Alo baba. Baba, Namık evde yok. Postaneye de gitmemiş bugün. Birkaç eşya alıp alelacele çıkmış evden. Söylemeye dilim varmıyor baba ama... dün gece karanlıktan istifade kaçmış bunlar yine.
Beni iyi dinle Ferit. Bu durumu kimse bilmeyecek. Ne jandarma, ne Jennifer. Hiç kimse bilmeyecek, anladın mı? Onları bulup getireceksin. Bu işi kendi yolumuzda halledeceğiz. Hadi bakalım göreyim seni.
Tamam baba, sen merak etme.
Geç Selvi geç. Ver Selvi.
Kardeşim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. İşte dün bütün gece yollardaydık da biraz yorgunuz, o da malum.
Hoş geldin bacım.
Hoş buldum.
Geç otur buyur. Kendi evin gibi bil. Rahat et.
Teşekkür ederim.
Kardeşim sizin karnınız açtır. Ben size yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Tamam vallahi çok iyi olur, sağ olasın.
Arkadaşının da başı bizim yüzümüzden belaya girecek. Babam bizi burada bulursa.
Bulamayacak Selvi, bulamayacak. Bu sefer bizi burada kimse bulamayacak. Bak hiç merak etme, ben birkaç güne araba bulacağım. Sonra da kaçıp gideceğiz buralardan zaten. Bak sana söz veriyorum, her şey çok güzel olacak. Tamam mı? Hiç merak etme.